Görüyor musun?
Hı hı.
He, Şahin.
Başladı.
Bir şey, kendini tanıt başta.
Merhaba, benim adım Şahin.
He.
Yaklaşık olarak 5-6 aydır motor kullanıyorum.
Evet. İnsanlara tavsiye ediyor musun?
İlk motorum, başlangıç motoru.
Başlangıç motoru. Ne gibi artıları var, ne gibi eksileri var? Anlat bakalım motorunu.
Çok iyi.
He.
Yakmıyor diyebiliriz. 3 litre, 3,5 litre gibi bir olayı var.
He. He.
Yani olumsuz tarafı derseniz gidon düşük.
Bir dakika. Evet.
Gidon düşük biraz.
Hı
Uzun yolda omuzlarım ağrıyor.
hı.
Onun harici başlangıç olarak beğendiğim bir motor yani.
Yakıt performansı?
Yani hız olarak ben 130-140'ı gördüm.
Yakıt.
Ha, yakıt mı? 3-3,5 litre civarı. Ha, basmazsan 3, basarsan 3, 3,5-4'e doğru yaklaşıyor.
Yani aile dostu diyebilir miyiz?
Aile dostu, çok güzel. İşe gidip gelmelik 10 numara motor.
Bu motoru satmayı düşünmüyorsun.
Hayır hayır.
Ama ben şimdi alıcı bulursak sana.
Ben kısa zamanda satmayı düşünmüyorum. İleride biraz daha tecrübe kazandıktan sonra olabilir. Daha 7000 kilometre yaptım.
He.
Ayda 2000 kilometrem var. Ve ilk birkaç ay çok binemedim.
Frenleri nasıl tutuşu?
Frenleri iyi ama biraz lastiklerde sorun var. Stok lastik kullanıyorum. O yüzden lastikler problemli.
Yani fren mesafen uzuyor mu? Artçıyla mesela.
Fren mesafem lastiklere göre uzuyor. Aynı motoru kullanıp farklı lastik kullanan arkadaşlar memnun olduğunu söylüyor.
ABS'si var mı bunun hocam?
Ön arka ABS.
Ön arka ABS'de.
Onun harici yani herhangi bir sorunla karşılaşmadım.
Orta ayaklığından bahsedelim. Güzel bir özelliği. Orta ayaklık var.
Orta mı? Orta ayağını alayım hatta.
Al bakayım mesela nasıl. Evet. Orta ayak.
Orta ayağı zincir temizlerken falan.
Çok iyi. Evet, çok iyi, çok iyi.
Bunu işte diğer nasıl?
Aydınlatması peki? Aydınlatması farları?
Vallahi aydınlatmasını ben çok memnunum.
Gece karanlığında mesela.
Gece falan. Uzunu kısası. Bunun bir modülü var içeride.
Hmm.
Modülü değiştirdiğinde aydınlatmalar değişiyor.
Hmm.
Ben en son bu son hali gördüm.
Peki elektronik aksamına ne diyorsun? Böyle kadranını göstereyim bir. Kadranda neler var bunun?
Şurada yakıt göstergemiz, saat, ortalama hızı gösteriyor. Boş yani vites.
Hı hı.
Ayaklığın açık olduğunu gösteriyor. Kilometremiz. Şurada modu var. Bunun 3 tane modu var. Şu an yağmur modunda kalmış. Urban bu şehir modu. Sport. Rain ve Urban'dayken motor 118'i geçmiyor.
Hı hı.
Yoksa 120 miydi? Neyse işte 118 120'yi geçmiyor. Kendini kesiyor.
Sportta yakıt daha mı çok yiyor?
Tabi sportta daha çok yakıyor.
Uzun şehirler arası sport.
Tabi. Ya ben hep sportta kullanıyorum artık.
Sen bu motora ne ekledin başka?
Ben sepet taktım. Yani ekstra yaptığım bir şey yok.
Sepet taktın. Sepet ama tutamak için kaldırdın. Bunları kendin yaptın söyledin.
Bunları kendim taktım tutamaç.
Evet.
Aynen öyle.
İş görüyor yani.
İş görüyor. Sepet. Maxim'in sepetini aldım.
Ha, sepet, evet sepet.
45 lira galiba bu.
Ne kadar aldın?
Vallahi yanlış olmasın 2,5 civarıydı.
2500 lira.
2500 ama sadece bununla değil, bununla beraber şeyi de alman gerekiyor.
Ha, ben gitmiştim
Demiri de bir 2000 lira civarıydı galiba.
ama Yamaha bayide bana geçen sene ne kadar dediler biliyor musun?
Toplam 4 4,5'a falan geldi bana.
Çok bedava.
İnternetten N11'den ben aldım herhalde.
Çok uygun almışsın.
Bu da tavsiye üzerine aldım. Bir tane arkadaşım kullanıyor.
Ben Yamaha bayide gittim, bana ne kadar fiyat çektiler. Baya baya.
Ama o çantayla bunun özellikleri farklı farklı olabilir.
Ne olacak yani? Çanta çanta abi yani. Hani hadi bu
Bu bir tek bazen tıkırtı yapıyor. Şurada bir silikon olsaymış.
uzun yolda ses çıkartıyor mu çok?
Yok hayır. Şehir içi böyle tıkırtılı yollarda sesimiz oluyor.
Sallanmam Allah.
Hani şurada bir silikon olsaymış çok daha güzel olurmuş.
Ha. Anladım. Plakalık. Plakalık hiç düştü mü?
Hayır hayır.
Benim düşüyor.
Ya motorda düşen hiçbir şey yok. Hatta bir şey söyleyeyim, ben vidalarını açamadım.
Plakalık hiç düşüyor.
Diğer bütün motorlarda da aynı mıdır bilmiyorum. Şunu takarken falan tornacıya gittim.
Ha.
Normal bayi de açamadım. Matkap açmadı.
Ha.
Tork açmadı. İlaçlı sıkılmış galiba.
Anladım.
Seninkinde oldu mu öyle bir şey bilmiyorum da.
Ben bilmiyorum yani. Şöyle bir şey.
Vida açmadım diyorsun.
Yok. Neyse hadi.
Hadi gazlayalım.
Gazla.